Merhaba arkadaşlar. Bugün biz okul alışverişine çıktık.
Hadi bakalım.
Böyle tabak buldum arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bugün Melek için okul alışverişine çıktık ama Melek okul alışverişi dışında başka şeylere bakıyor. Melek, onu okula mı götüreceksin?
Evet.
<laughs> Saçını bozunca tarayacak mısın?
Saçım bozuldu. Evet.
Evet arkadaşlar, anneciğim getir gö- beslenme çantanı göster. Evet arkadaşlar, beslenme çantası içindekilerini de gösterelim size.
İçinde de bir sürü şey var. Arkadaşlar kocaman bir papatya. Ama duygusuz.
Nasıl duygusuz?
Böyle.
Evet anneciğim, ama, onu, ama almıyoruz değil mi anneciğim biz?
Aha, almıyoruz.
Ne yapıyoruz? Kırtasiye alışveriş yapıyoruz. Okula alışveriş yapıyoruz.
Ben...
Burada da beslenme kutuları var.
Evet arkadaşlar mavile.
Evet. Bakayım anneciğim.
Çok büyük.
Hmm, çok güzelmiş.
Çok büyük.
Güzelmiş ama bence.
Evet güzel.
Ha, Melek suluğa bakar mısın?
Ay punili çok tatlı.
Ponili çok güzel.
Ay, benim suluğum var arkadaşlar.
Evet.
Biz suluk almıyoruz.
Suluk almıyoruz değil mi anneciğim? Suluklar da çok güzelmiş. Çok tatlılar. Hadi bakalım.
Arkadaşlar size aldıklarımızı göstereyim.
Evet arkadaşlar, bu Melek'in beslenme çantası. Aç bakalım anneciğim.
Açalım. Hemen ellerimizi atıyoruz ve elbise parfümümüz çıkıyor.
Neler aldın? Melek parfüm aldık. Evet anneciğim, aç.
Buradan kalem şimdi düşüyor.
Evet, bir tane de bir tane de kalemlik aldık arkadaşlar Melek'e.
Hemen işte yapıştırıyoruz.
Bunları okul için aldık. Ama parfümü Melek çok istediği için aldık, değil mi Melek?
Şişeye de koyalım kaybolmasın.
Evet arkadaşlar, bunlar böyle. Daha alacağımız çok şey var değil mi Melek?
Evet.
Hadi bakalım devam edelim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle okul alışverişine yine çıktık.
Evet arkadaşlar, biz okul alışverişine, kırtasiye alışverişimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Devam et. Hadi Melek.
Dün bir kısmını almıştık. Bugün de diğer kısmından alacağız.
Diğer kısmını alıyoruz.
Hadi bakalım hep beraber gidelim alalım.
Önce nereye gidiyoruz?
Evet arkadaşlar, boyalardan başlıyoruz değil mi Melek?
Anne gerek var mı?
O liste var ya anneciğim, listeye göre alacağız. Öğretmen liste, ver, liste vermişti ya.
Listede ne yazıyor?
Pastel boya, kuru boya, keçeli boya.
Pastel. Keçeli boya mı?
Sanırım keçeli boya da vardı. Onlardan alacağız.
Yüz boyalayalım mı?
Sen ne alacaksın İlkay?
Ben de ilk alacağım.
Anne burada da
Oo, burada da hep, hep kromi eşyaları var arkadaşlar.
evet. Mesela
O bak içinde sticker da var.
Kromi.
Hem de böyle şey defter.
Evet, kromi defterler, kalem açacaklar, silgiler.
birinci sınıfa baş birinci sınıfa başladığımda bunları kullanabilirim.
Değil mi Melek? Evet anneciğim.
Ama şimdi gerek yok.
Şimdi gerek yok mu? Ama çok güzelmiş bunlar da, baksana. Çok güzel değil mi Melek? Sen Elsa'lı mı alacaksın yoksa kromoli mi alacaksın?
Vallahi bilmiyorum, ikisini de alabilirim.
<laughs> İkisini de alabilirmişiz arkadaşlar. Melek'in hangisi hoşuna giderse, değil mi anneciğim?
Mesela şöyle bir şey alabilirim arkadaş.
Bunlar da çok güzel. Evet. Bu da güzel.
Kullanışlı. Arkadaşlar bunu alabilirim yani, kullanışlı. Silgi var, sonra kalem açacağı var, kalem var, kullanışlı ya.
Evet, çok güzel.
Arkadaşlar kırtasiyeleri gezip okul alışverişine devam ediyoruz yine.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Ama ben başka yerlere giriyorum. Anne bana bundan al anne. Anne bana bundan alın.
Anneciğim onlardan almıyoruz. Biz biz şu an şey, Barbie'li oyun hamuru vermiş, ister misin?
<laughs> Hayır.
Neden? Oyun hamuru.
Arkadaşlar. Evet. Üzgünüm.
<laughs> Hani görmüştük, her seferinde gösteriyorsun onu Melek.
Mutluyum. Ama, ama şunu artık bana alın ya.
Oo, baksana.
Anne artık
Anneciğim onları almıyoruz. Şu an biz kırtasiye alışverişindeyiz.
ama ondan alacaksın ya.
Oyuncak alışverişinde değiliz. Burada da varmış balonlar. Sen bizi beklemiyorsun, gidiyorsun Melek.
<laughs>
Ama burada bizim ihtiyacımız olan bir şeyler yok ki. Burada hep oyuncak falan var Melek. Biz oyuncak almayacağız ki.
Ay ne yapayım? Ne yapabilirim?
Hadi bakalım yürü, kırtasiye bölümüne gidiyoruz.
Tamam ya. Gelin arkadaşlar, buradan gidiliyor herhalde. Arkadaşlar poşet içine ne koymuş bakın.
Biraz ses.
Evet. Arkadaşlar bakın biri sepetine ne koymuş.
Ne koymuş?
Elsa.
Aa, inanmıyorum.
Ama bırakamam.
Elsa koymuş. Aa, sepetleri de çok tatlı değil mi? Minik minik. Evet.
Burası da böyle kırtasiye bölümü.
Evet, kırtasiye bölümüne ihtiyacımız var bizim, değil mi Melek?
Hadi arkadaşlar gelin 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 gelin.
Buradaki ihtiyaçlarımızı alıyoruz. Geliyoruz. Aa Melek baksana.
Ne kartı?
Bunlar da güzelmiş.
Evet.
Vay, çok güzelmiş Melek. Melek şunlara bak.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar Melek kırtasiye dışında her şeye bakıyor. Oyuncak, başka şeyler.
Yuvarlanma.
Değil mi Melek?
Evet.
Normalde Melek'in kırtasiye bölümüne bakması lazım. Buraya gel.
Arkadaşlar bunu bile kaldırıyorum bakın.
<laughs> Aferin sana. Gel gel anneciğim.
Tamam geliyorum.
Biz kırtasiye bölümüne bakalım da ihtiyaçlarımızı alacağız ya. Buraya bakın.
Arkadaşlar bundan sonra bir tane daha kırtasiye bölümü var, siz orayı göstereceğiz.
Evet.
Arkadaşlar bakın gizemli sandık buldum burada.
Aa, çok güzelmiş burada.
Ama anahtarı yok yani sandığın.
Ne yapıyorsun Melek?
Pembe hesap makinesi.
<gasps> Aha.
Kuromi de sever bu yere.
Ne? Gerçekten mi?
Kuromi de seviyor.
Sen önce bir sayıları öğrenmelisin. Ondan sonra hesap yapabilirsin Melek. Değil mi anneciğim?
Çok güzel, çok tatlı.
İyi, çok güzelmiş. Ne buldun gene Melek?
Baykuş.
Baykuş.
Evet, baykuş buldum ben gene.
Anneciğim onlara bakmıyoruz. Hadi.
Bir tane de pembe buldum.
Biz ama ihtiyaçlarımızı alacağız. Hadi devam edelim.
Arkadaşlar okul alışverişimiz bitti ve eve geldik.
Evet arkadaşlar. Biz kırtasiye malzemelerimizi aldık. Öğretmenimizin istediği. Değil mi Melek?
Evet.
Melek'in eksikleri vardı. Bunları aldık arkadaşlar. Renkli arkadaşlar.
Ürünlerimiz.
Biz eksiklerimizi tamamladık.
Evet.
Bunlar da böyle.
Balonlarımız var, boyalarımız var, hamurumuz var, kağıtlarımız var, kıllarımız var.
Evet. Evet.
Bunu da oradan hediye ettiler.
<laughs> Evet.
<laughs>
Bunu da Melek'e hediye verdiler arkadaşlar.
Monster High çantası.
Hediye alınca Melek de çok mutlu oldu. Orası kalabalık olduğu için arkadaşlar orada çekim yapamadık, gösteremedik.
Evet.
Biz de evde gösterdik. İşte bu kadar.
Evet.
Ne diyoruz? Şimdiden herkese güzel, başarılı bir yıl diliyoruz.
Evet. Bizimle kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.